Yeniçağ T V ekranlarından merhaba. Ekonomiye dair gelişmelerle karşınızdayız. Haftayı değerlendireceğiz efendim ve tabii ki de son işlem gününde piyasaları konuşacağız. Öncesinde yayın konuğuma dönmek istiyorum. Yeniçağ Gazetesi ekonomi yazarı ve Paramedya editörü Remzi Özdemir bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen kur korumalı, e, kur korumalı mevduatla başlayalım. Çünkü çözülme yaşandığına dair konuşmalar var. E, şu ana kadar çözülen para sizce nereye gitti ve bundan sonra nereye gitmesi öngörülüyor?
Şimdi kur korumalının aslında fişi çekildi. Ee, geçen ay Merkez Bankası'nın bir gece yarısı yayınladığı tebliğ ile bankalara bir görev verildi. Aslında yine daha önce kredi vermede gösterilen sopa gibi, yani düşük faizli tahvil sopası gibi bir sopada kur korumalıya getirildi. Bankalara ne denildi? Kur korumalıdan artık müşterilerinizi ikna edin, normal T L mevduatına geçsin. Tabii ki burada bankaların elinde e, önemli bir koz yok. Yani müşteriyi ikna edebilmesi için öncelikle müşteriye alternatif daha güçlü bir ürün sunabilmesi lazım. Özel bankaların bunu yapabilecek gücü var mı? Şu an için yok. Neden yok? Çünkü kredide bir daralma var özel bankaların. Özellikle ticari kredilerde, bir taraftan da e, bireysel kredilerde B D D K'nın sıkılaştırma politikaları var Merkez Bankası ile birlikte. Doğal olarak bankalar yüksek maliyetli T L'ye geçişi istemiyorlar. Bir de aslında bankalar tabii bu kur korumalıda iyi alıştılar. Maliyeti, parayı kullanıp maliyeti devletin, hazinenin ya da son dönemde Merkez Bankası'nın sırtına yıkmayı. Şimdi bu tersine dönünce bankalar burada hevesli değil. Yani sizin eğer bir bankada kur korumalı mevduatınız varsa, örnek yüz bin lira, sizin bundan çıkabilmeniz için en azından e, cazip bir faiz sunabilmeniz lazım, sunulması lazım. E şimdi faizler halen daha yeterince seviyeye gelmediği için enflasyonun yüzde elli sekiz olduğu bir ülkede siz mevduatı otuz otuz beş faiz verirseniz o insan normal T L'ye dönmez. Dönmesi için de aptal olması lazım. Çünkü eğer bu teklife sıcak bakarsanız otomatikman paranız enflasyon karşısında eriyecek. İşte bu nedenle özel bankalar biraz ikna etmekte güçlük çekiyor. Kamu bankaları bu konuda ama öyle ama böyle ikna ediyorlar. Aslında pek ikna edebildikleri de yok ama kamu bankaları biraz da bu işi e, müşterinin tercihine bırakmadan e, ya çek git ya da devam et bu şekilde bizim şartlarımızla diyorlar. Ki birçok müşteri, özellikle finansal okuryazarlığı olmayan müşterinin parasını T L'ye döndürdüğünü görüyoruz. Tabii burada e, devlet bankaları, kamu bankalarının yüzde kırk kırk ikiye yakın bir oran verdiğini görüyoruz. Ama özel bankalarda halen bu oran yok maalesef. Bu nedenle e, Özel bankalardan çıkan paranın e, çok az bir bölümünü biliyoruz. Bunlar da tekrar dövize yöneliyor. Nereden anladık? Geçen ay, geçen haftaki Merkez Bankası'nın analitik bilançosunda e, döviz tevdiat hesaplarının yaklaşık beş milyara yakın bir e, rakamda artış olduğunu görüyoruz. İşte bu nedenle paranın, kur korumalıdan çıkan paranın faizin yeterince cazip olmaması nedeniyle dövize yöneldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Döviz tevdiat hesabına yöneldiğini görüyoruz. Önümüzdeki haftalarda eğer bankalar faiz silahını daha etkin kullanmaması halinde burada çok ciddi anlamda dövize bir yönelme olabilir. Tabii dövize yönelmeyle birlikte dolar kurunu da bu seviyelerde pek tutmaları mümkün olmayacak. Çünkü gerçekten orada yüz yirmi beş milyar dolarlık bir e, potansiyel tehlike var. Eğer bura çözülürse ciddi anlamda dövize talep gidecektir. Dövize talebin önünü kesmek istiyorlarsa bankalar arası faiz yarışının hızlanması lazım. En azından reel faizin sıfıra gelmesi lazım. Reel faizin sıfıra gelmesi ne demek? Yani enflasyon oranı kadar faiz. Bugün eğer ülkemizde enflasyon yüzde elli sekiz ise sizin de kur korumalı hesap sahibine en az yüzde elli sekiz faizi garanti etmeniz lazım ki bu adam parasını dövizde değil de ya da dövize yönelmesin de Türk lirası mevduatına yönelsin. İşte bu şu anda yok. Önümüzdeki hafta, bir sonraki haftayı bekleyeceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nın para kurulu toplantısı var. Buradan çıkacak faiz artışı ile ilgili karar çok ama çok önemli. Bu aynı zamanda Merkez Bankası'nın e, elini de güçlendirecek bir şey olacak. Eğer faiz artışının gelmemesi halinde, pas geçilmesi ya da çok düşük olması halinde biraz daha piyasada dolara yönelme artabilir. Tabii burada Merkez Bankası bu dolara olan talebi ne kadar karşılayabilecek, bu da çok önemli. Ama bunun için bana göre net yanıt verebilmemiz için Merkez Bankası'nın Eylül toplantısını görmemiz gerekiyor.
Evet, yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek toplantı Merkez Bankası kararını verecek. Ee, şimdi tabii ekonomideki sorunların çözümüne ilişkin yeni yol haritamız orta vadeli program. Bu programda da dolar kuruna baktığımızda ortalama yirmi üç seksen olarak gösteriliyor. Bu ne demek Sayın Özdemir? iki bin yirmi dört içinde yüzde kırka varan bir artış öngörülüyor. Dolar nereye gidecek size soralım.
Şimdi tabii iki bin yirmi üçün ortalamasını baz alıyor. Yani yirmi üç küsür dediğiniz zaman aa işte dolar geri mi gelecek diye bir soru insanların aklına geliyor. Yani ben de karşılaşıyorum. Hayır, bu ortalama. Şimdi iki bin yirmi üçün başlarına doğru dolar kurunun on yedi on sekiz olduğunu gö-, düşünürsek, e, ortalamasının bu rakamlar olması doğal. Bu da şunu gösteriyor. Yani orta bir hesaba göre doların yıl sonunda yirmi sekiz liranın üzerinde olması muhtemel bu hesapların tutması halinde.
Hı hı.
Tabii iki bin yirmi dörtte doların biraz daha artacağı öngörülüyor.
Ama burada bir çelişki var. Siz dolara yüzde kırka yakın bir artış öngörürken enflasyonu da yarı yarıya düşürüyorsunuz. Yani otuz üçe. Peki dolardaki bu kur artışıyla birlikte enflasyonu siz nasıl otuz üçe düşüreceksiniz? Açıkçası burası çok karanlık. Ama bu şartlarda e, bence bu konu tartışılır bir ortamda. Ben pek de e, bunun mümkün olmadığını, çünkü Türkiye'de ne döviz kuru konusunda ne de faizler konusunda siyasi baskılar nedeniyle öngörmek biraz zor oluyor. Ama bildiğimiz bir şey var ki Türkiye'de dolarizasyon boyutu çok yüksek ve halen daha Mehmet Şimşek ve ekibi, Gaye Hanım da kendi ekibi bu sorunu çözemedi. Bu sorun çözülmediği sürece döviz olan talep olacaktır. İstediğiniz kadar frenleyin, dövize taleple birlikte fiyatın yönü yukarı olacaktır.
Peki borsayı da konuşalım son olarak. Borsaya baktığımızda da birçok işlemde önemli hareketler görmezken e, halka arzlarda on üç on dörde varan tavanlar var. Neler oluyor borsada Sayın Özdemir?
Şimdi borsa e, gerçekten çok enteresan bir noktaya geldi. Nedir enteresan bir nokta? Biliyoruz ki A K P iktidarı borsaya paranın girmesini istiyor. Yani döviz ya da başka bir yere yönelmesini istemiyor.
Hı hı.
İşte bunu istemediği için burada şöyle bir sorun var. Yani para borsaya gitsin ama nasıl giderse gitsin. İşte bu da manipülatif hareketlere neden oluyor. Bakın e, en basitinden size şunu söyleyeyim. E, son halka arzlara baktığınız zaman on dört seans, e, on beş seans tavan e, yapan hisse senetleri var. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu, bu burada açık bir manipülasyonun işareti. Yani buna Merkez e, S P K'nın net bir şekilde müdahale etmesi gerekiyor. Ancak müdahale edilmiyor. Neden müdahale edilmiyor? E, ortalığı bulandırmak istemiyorlar. Yatırımcıyı ürkütmek istemiyorlar. Bu da işte bazı insanların e, borsada istediği gibi at koşturmasına neden oluyor. Bakın mesela bir örnek daha vermek istiyorum. Bir enerji hissesini ki bu iki küsür milyar liradan halka açıldı piyasa değeriyle. yirmi üç yirmi beş milyar dolara kadar piyasa değeri çıktı. E şimdi bu şartlarda siz e, yatırımcı kazandın mı? E peki ne kadar yatırımcı vardı burada? Buraya giren yatırımcı sayısı üç milyon civarı. Ama üç milyon yatırımcıya siz yüzde elliden biraz daha az hisse verirken, yani bunlara adetle beş yüz liralık, üç yüz liralık verirken geriye kalan bölümünü kurumsal adı altında büyük bir yatırımcı kitlesine verdiniz. İşte küçük yatırımcı bu halka arzlardan beş yüz lira kazanırken büyükler maalesef yüz elli milyon, iki yüz milyon lira para kazanıyor. Bu e, haksız bir çark şu anda yaratılmış, zenginin daha zengin ettiği ve küçük yatırımcının da adeta Türk filmlerindeki dublör gibi kullanıldığı bir döneme geldi. E, bu sürdürülebilir değil. Özellikle halka arzların ben e, artık e, masaya yatırılıp özellikle S P K tarafından incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, borsa yatırımcısına uyarılarımızı bu şekilde sıralamış olalım. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından haftayı değerlendirdik. Ekonomiye dair öne çıkan başlıkları konuştuk efendim. Yayında kalmayı sürdüreceğiz şimdilik. Mutlu kalın.